Götürmek zorundasınız ya. Randevumuz var ya. Taksi değil mi? Her yere gidiyor. Götürmek zorundasınız. Her yere götürmek zorunda değilsiniz, öyle mi? Ben hiç kimseyi bir yere götüremeyeceksin. Ben şimdi seni şikayet edeceğim. Alıyorum. Bakın görüyorsunuz küçük çocukla. Bizi ne halde bırak. Çok sıkıntı ya. Gözüme ağaç girdi. Doğduğunda da iri bebek doğdu zaten. Bir de şey Afrika kanı var ya, herhalde o yüzden bilmiyorum. Esenyurt'tan Bahçelievler'e gitmek istedik. Taksiye bindik. Bütün aracımızı falan yükledik. Küçük bebeğimiz de var. Daha sonra araç bize nereye gidiyorsunuz diye sordu. Biz Bahçelievler dediğimizde de ben oraya gidemem dedi. Ben de hani götürmek zorunda olduğunu söyledim. Çünkü taksi olduğunu söyledim. Yani sonuçta para veriyoruz ve bir yere gidiyoruz. Bize götürmek zorunda olmadığını söyledi. Ben götürmek zorunda değilim diyor bize ve bizi araçtan indirdi. Ki kendi hatasını bildiğini düşünüyorum. Sürekli aynı davranış yaptığını düşünüyorum ki ağzını bile açmadı. Direkt önüne eğilip böyle.
Hmm.
Daha 2 aylık bile olmadı. Küçücük çocuk.
Hmm. Ve
Evet ve Esenyurt'taki bütün taksiciler neredeyse bize çok kötü davranıyorlar. Eşim yabancı, onun yanında küfür ediyorlar. Benim eşim yani küfür bilmedi halde küfür öğrendi. Sigara içiyorlar. Arabada bebek olduğunu gördükleri halde yani o kadar vicdansızlar ki ve ben hamileyken de çok kötü davranışlarda bulundular. Arabada sigara içiyorlar. Bir gün hava çok yağmurlu, hamileyim. Elimizde poşetler. Evimize gitmek istiyoruz. Taksiyi durdurduk. Daha sonra taksi birazcık gitti. Burada trafik var ya dedi, iner misiniz dedi bize. Ve ben de hamile olduğumu söyledim. Yani hakkımı helal etmediğimi söyledim. Ondan sonra tamam tamam dedi, gelin dedi. Daha sonra arabaya tekrardan bindiğimizde bir de hamileyim diyor ya falan gibi davranışlarda bulundu bana. Ve yani bu sadece birkaç örneği, sürekli sürekli biz böyle taksicilerden çok kötü davranışlar görüyoruz. Parasının üstünü vermiyorlar eşimin yabancı olarak gördükleri için. Bazen benim de vermiyorlar paramın üstünü. Dolandırmaya kalkıyorlar. Farklı yollardan götürüyorlar ve gerçekten biz illallah ettik. Lütfen Esenyurt taksicileri hakkında bir şeyler yapın. Yani gerçekten ben buradan sesimi duyurmak istiyorum. Eşime de daha önce hakaretlerde bulundular ve gerçekten dayanamıyorum artık. Ve ben hamile olduğumda da çok travmalar geçirdim taksiciler yüzünden. Sokağa çıkmaya korkuyordum gerçekten.